Merhaba arkadaşlar. Hepiniz Oya Bohçam YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel, çok şık bir model göstereceğim. Modelimizin alt sırasını buradaki bal renginde bir ipim var. Bal renginden de daha açık. Leylak marka 743 numara bir ip kullanacağım. Şöyle de bir mor tonlarında bir ipim var. Renk numarası 89. Bununla da çiçeklerini yapacağım. Yine burada pembe ipim var. Bununla da 915 numara Leylak marka. Dediğim gibi çiçeklerini yapacağım. Şimdi hemen modelimizin yapılışına geçelim. Kolay, güzel, şık bir model arkadaşlar. Ben çok beğendim modeli yaparken, modelini çıkartırken. Çok şık olmuştu. Şu şekilde ilmeğimi oluşturuyorum. Şurada ikişer zincirlik çektiğim tığlamam. Yine ipimle aynı renkte tığlamamı yaptım. Tığlamamın altından giriyorum. İpimi buraya sabitliyorum. Şu şekilde. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. 2 kez baş aldım. Bir tane kutucuk atlıyorum. İkinci kutucuğumun altından giriyorum. Önce bir tane, sonra 2, 2, 2 şeklinde çıktım. 1, 2, 3 tane zincir çektim burada. Bir kez baş aldım. Hemen yaptığım trabzanın altından dolanarak çıktım. 2, 2 şeklinde. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim burada. Yaptım. Trabzanın altından dolandım. Buraya bir kirpik yaptım. Bir kez baş aldım. Yine aynı trabzanın altından girdim. 2, 2 şeklinde çıktım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Yine bu yaptığım trabzanın da altından girerek buraya da bir kirpik yaptım yine. Bir kez baş aldım. Aynı yerden tekrar giriyorum. 2, 2 şeklinde çıktım. 4 zincirimi çektim. Bu trabzanımın da arasından girerek buraya da bir kirpikli trabzan yapıyorum. Bir kez baş aldım. Battım. 2, 2 şeklinde çıktım. 4 tane zincirimi çektim. Battım bu trabzanımın da altından. Bir kez baş aldım, battım. 2, 2 şeklinde. 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. Bu yaptığım trabzanımın da altından dolandım. Şu şekilde 5 tane kirpik yaptım. Şimdi şöyle tutuyorum modelimi. Bunu hemen yanındaki kutucuğa baş almadan girerek sabitliyorum.
Şu şekilde. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane zincir çektim. Şu şekilde yukarıdan aşağıya sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. zincirime baş almadan giriyorum. Burada bir yuva oluşturdum arkadaşlar. Altta da 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir kalıyor. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirimi yaptım. 1, 2 tane kutucuk atlıyorum. 3. kutucuğumun altından girdim baş almadan. Bu şekilde. Tekrar 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. 2 kez baş aldım. Bir tane kutucuk atlıyorum. İkinci kutucuğumun altından girdim. Önce bir kez, sonra 2, 2, 2 şeklinde çıktım. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Bir kez baş aldım, battım trabzanımın altından. 2, 2 şeklinde çıktım. 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. Yaptığım trabzanın altından girdim ve kapattım. Bir kez baş aldım. Yine aynı trabzanın altından girdim. 2, 2 şeklinde çıktım. 4 tane zincir çektim. Bu yaptığım trabzanın da altından dolandım. Bir kez baş aldım. Aynı yerden tekrar girdim. 2, 2 şeklinde çıktım. 4 tane zincirimi çektim. Battım. Bir kez baş aldım, battım. 2, 2 şeklinde çıktım. 4 tane zincir çektim. Battım. Bir kez baş aldım, battım. 2, 2 şeklinde çıktım. 4 tane zincirimi çektim yine. Buraya 4, bu şekilde 5 tane kirpikli trabzan yapıyorum. Hemen yanındaki kutunun içerisinden baş almadan girdim. Şu şekilde. Burada da siz dilerseniz ben 5 tane yaptım ama 4 taneye de düşürebilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane zincir çektim. Yukarıdan aşağıya sayıyorum. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5.ye batıyorum baş almadan. Burada bir yuva oluşturdum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir yaptım. Dediğim gibi siz dilerseniz buradaki zincirlerinizi 4'e düşürebilirsiniz. Yuvanızı biraz daha geniş bırakacak olursanız 6. zincire batarsanız burada 4 zincir kalır. Burada da yine 4 zincir çekerek devam edebilirsiniz. 2 tane kutucuk atlıyorum. 3. kutucuğumun altından giriyorum. Baş almadan. 1, 2, 3.
4 tane zincir çektim. 2 kez baş aldım. Bir tane kutucuk atladım. İkinci kutucuğumun altından girdim. 1, 2, 2, 2 şeklinde çıktım. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar modelimize. Şöyle göstereyim ben. Modelimiz bu şekilde devam ediyor. Ütülendiğinde zaten buradaki aradaki zincirlerimiz daha düzgün, daha muntazam duracaktır. Şimdi hemen hızlıca ben burayı birazcık çoğaltayım. Daha sonrasında pembe iplerimle çiçeklerimin yapımına geçeceğim. Çok kolay, güzel, şık bir model arkadaşlar. Hemen hızlıca bir iki tane daha çoğaltıp dönüyorum ben. Evet arkadaşlar, şu şekilde çoğalttım ben modelimi. Hemen şimdi yapılışına geçelim çiçeklerimizin. Burada ilk yuvamızdan giriyoruz. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. 2 kez baş aldım. Aynı yuvaya tekrar geri girdim. 2, 2, 2 şeklinde çıktım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Yine battım. Buradaki yuvamdan 2 kez baş aldım. Aynı yuvaya tekrar giriyorum. 2, 2, 2 şeklinde çıktım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Bu yaptığım trabzanın da altından girdim, kapattım. 2 kez baş aldım. Tekrar aynı yuvaya girdim. Battım. 2, 2, 2 şeklinde çıktım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Buradaki trabzanı da kapattım. 2 kez baş aldım. Yine aynı yuvaya girdim. 2, 2, 2 şeklinde çıktım. 4 tane zincir çektim. Yine 2 trabzanın arasından girdim. 2 kez baş aldım. Battım. 2, 2, 2 şeklinde çıktım. 4 tane zincirimi çektim. Bu yaptığım trabzanın da altından girdim, kapattım. Şu şekilde 5 bir tane daha yapacağım. 6'ya tamamlayacağım. 2, 2, 2 şeklinde çıktım. 4 tane zincir çektim. Bu yaptığım trabzanı da yaptım ve kapattım. Son olarak 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Baş almadan yuvama girdim. Kapattım. Bir tane zincir çekip ipimi buradan kesiyorum.
Çiçeklerimiz de bu şekilde olacak arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Çok harika. Modelimizin alt sırasına da uygun çiçek oluyor. Şimdi hemen hızlıca ben kalan çiçeklerimizi de tamamlayıp bunun tamamlanmış halini Instagram sayfama bırakacağım arkadaşlar. Şu anda şarjım çok az kaldığı için modeli burada sonlandırmak istiyorum ben. Tamamlanmış halini Instagram sayfamda bulabilirsiniz. Çok güzel, çok şık bir model oldu. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. İşlendiğinde kendini daha güzel gösteriyor çiçekleri. Anlamadığınız bir yer olduğu zaman da birazcık videomu geriye sarıp burada çiçeklerinin işlenişine bakabilirsiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdiden yapacak olanlara da kolay gelsin. Bu videomu beğendiyseniz videomun altındaki beğen butonuna basarak videomu beğenebilir ve yorumlarınızla da bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.